Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's oynayacağız. Five Nights at Freddy's'te niye eski seri çekiyorum? Çünkü arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum, inmiştim, o yüzden eski seri çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorum, öyle kalıyor. Arkadaşlar yanımda annem var. Anne, konuşmak ister misin? Tamam. Anne, sen bu oyunu görünce bana çok kızdın değil mi?
Evet.
Niye? <laughs> Niye kızmıştın ben hatırlamıyorum. Korku şiddet içerdiği için mi? Yani şiddet içermiyor ki, korku içeriyor. Şiddetle korkunun arasında bir fark var. Arkadaşlar bir de Esma Aydın bu anneciyim işte. <laughs> Tabletten anneme kayıtlı olduğu için Esma Aydın kanal. Ama artık Furkan Aydın kanalı Nisanur'a oldu. İsterse oradan çeksin. Bana ne? Şurada Springtrap'ın Allah. <coughs> Arkadaşlar kastıysa özür dilerim. Bekleyeceğim. <coughs> Uhu diye ses geldi değil mi? <gasps> Abi ne oluyor lan? Abi. <gasps> Oo Chica. Oo Chica. Oo Chica. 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 Abi. Os. Kapat. Ne oluyor lan? <gasps> Ayıcık orada, ayıcık orada. Tavşancık yok. Tavşancık yok. Arkadaşlar şarjı bitiyor hemen. Buradan şarja takayım. Bakın kameraya. Tam orada. Tamam. Kapıyı açayım da. Ben şu an çok tırsıyorum. Arkadaşlar üçüncü günüm dondum geldi. Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar bir de bir gece bir bölüm demek. Yani ben bu gece çektikten bir bölüm demek. Kazandım. 6 tane oldu. Kazanmam lazım aslında. Oyun dondu lan. Oyun kastı. <gasps> Yes! Arkadaşlar bu videoyu bugünlük bitireyim. Görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler, iyi izleyişler.